India Gün Gazetesi'nin haberine göre gazete araştırma ekibi Çin'in Kaşgar Havaalanı'ndaki Çin Hava Kuvvetleri üssünün uydu görüntülerini analiz ederek son 8 aydır Çin Hava Kuvvetleri'ne ait yer altında bir nükleer savaş başlığı bulundurduğunu keşfetti. Haber, tesisin çalışmalara Çin-Hindistan güçlerinin Ladakh sınırında çatışmasından aylar önce başladığını ortaya koyuyor. India Gün Gazetesi'ne göre nükleer tesis çalışmaları Kaşgar Havalimanı'ndaki Çin Hava Kuvvetleri üssüne H-6 bombardıman uçaklarının konuşlandırılması da dahil olmak üzere Çin'in Hindistan'a karşı aldığı bir dizi stratejik önlemin bir parçası olduğu düşünülüyor. Bilgiler Kaşgar'daki havaalanı Hindistan'ın Doğu Ladakh kentindeki Dalit Bak hava üssüne 490 kilometre uzaklıkta olduğunu gösterirken nükleer savaş başlıklı yeraltı tesisin bulunduğu havalimanının askeri amaç dışında sivil havacılıkta kullanıldığına dikkat çekiliyor. Gözlemciler ise söz konusu yeraltı nükleer tesisin Kaşgar halkı için potansiyel bir tehdit olduğunu düşünüyor. Ünlü İngiliz gömlek üreticisi Charles Tyrwhitt'in müşterilerinden gelen şikayetler ve Doğu Türkistan'daki artan kölelik sistemi üzerinden Çinli pamuk tedarikçileriyle olan ticaret anlaşmalarını iptal ettiği bildirildi. Uygurların zorunlu çalıştırılması nedeniyle Çin'de üretimi azaltan düzinelerce uluslararası şirketten biri olan İngiliz gömlek üreticisi şirketin kurucusu Nick Waller, şirketin müşterilerin isteklerine cevap verdiğini ve Doğu Türkistan'daki pamuk tedarikçileriyle ticari sözleşmesini geçen yılın Temmuz ayından bu yana feshettiğini söyledi. Bilgilere göre Charles Tyrwhitt birçok müşteriden kıyafetlerinin Çin'de üretmesini istemediğiyle ilgili ve Çin rejiminin Uygurlara yönelik zulmünden dolayı memnun olmadığını ifade eden mektuplar aldığı kaydediliyor. Ayrıca Nick Waller, attığımız adımla Çin'deki hazır giyim üretimini azaltırken ülkedeki imalat sektörünün zorunlu işçi çalıştırma durumuna sahip olduğunun da göz önünde bulundurduk dedi. Alman ekonomi gazetesi The European'da yer alan 3 Ocak tarihli bir habere göre Avrupa Parlamentosu Mayıs 2020'de AB'nin Fransız kamu hizmeti şirketi Veolia'ya 350 bin avro para transferi yaptığı ve şirketin Brüksel şubesine talimatı gerçekleşen gözetim kameraları siparişinin Çinli Hikvision şirketinden satın alındığı ve sonra AB'ye teslim edildiği ileri sürülüyor. Avrupa Parlamentosu Doğu Türkistan'da Uygurların izlenmesinde ve bölgede giderek artan insan hakları ihlalleri konularında büyük rol oynayan Hikvision tarafından üretilen gözetim sistemlerini kullanması nedeniyle parlamenterler tarafından şiddetle kınandı. Haberde AB Başkanı'nın milletvekili Sven Kahn'a teçhizatı derhal iade etmesini ve Uygurlara baskı söz konusu olmayan başka bir teçhizatla değiştirmesini isteyen bir mektup yazdığı aktarılıyor. Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yürüttüğü Uygurlara yönelik zulüm politikalarında büyük payı bulunan Çin'deki en gelişmiş dijital kamera şirketlerinden biri Hikvision'ın imajı son yıllarda istikrarlı bir şekilde düşüyor. Gözlemciler şirketin ABD tarafından kara listeye alındığı gibi AB tarafından da yaptırımlarla karşı karşıya kalmasını muhtemel görüyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, mobil cihazlar üzerinden ödeme imkanı sunan Çin merkezli 8 uygulamayla işlem yapmanın yasaklanmasına yönelik başkanlık kararnamesini imzaladı. Uygulamaları ulusal bir tehlike olarak gören Başkan Trump, kullanıcı bilgilerinin Pekin hükümetiyle paylaşılabileceğini ileri sürüyor. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamaya göre Trump dün imzaladığı kararnamede Ticaret Bakanlığı'ndan ABD'de Ant Group'a ait Alipay'ın da aralarında yer aldığı 8 mobil ödeme uygulamasıyla işlem yapılmasının yasaklanmasını talep etti. Programlara yönelik kararnamenin ardından Ticaret Bakanlığı'nın harekete geçmesi için önünde 45 gün bulunuyor. Çin, ABD'nin Alipay ve WeChat Pay dahil 8 mobil ödeme uygulamasının yasaklanması kararının devlet eliyle yabancı şirketlere baskı uygulama anlamına geldiğini bildirdi. ABD Kongresi'nin bazı Donald Trump destekçileri tarafından basılmasıyla yaşanan olaylarda hayatını kaybedenlerin sayısının 4'e yükseldiği bildirildi. Washington Polis Şefi Kongre binasında yaşanan olaylara ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada kongre içinde polis tarafından vurulan ve daha önce hastanede hayatını kaybeden kadın göstericinin ardından 3 kişinin daha yaşamını yitirdiği duyuruldu. Polis şefi ayrıca olaylarda 14 polisin hafif şekilde yaralandığını ve en az 52 kişinin gözaltına alındığını bildirdi. Dün Beyaz Saray önündeki mitingden sonra ABD Kongresi'ne yürüyen binlerce gösterici kongre binasının önündeki barikatları aşarak binaya girmeye çalışmıştı. Poliste yaşanan çatışmalardan kısa süre sonra bazı göstericiler kongre binasına girmişti. Kongredeki başkanlık seçimi Seçiciler Kurulu oylamasının onay oturumuna ara verilmiş, oturuma başkanlık eden Başkan Yardımcısı Mike Pence ve kongre üyeleri bina içinde güvenli bir yere götürülmüştü. Trump olaylar üzerine kongreye ulusal muhafızların sevk edilmesi talimatı vermişti.